Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Bugünkü bölümümüzde Bediüzzaman Said Nursi'nin 11. lemada genişçe ele aldığı Sünnet-i Seniyye'nin önemini konuşacağız. Stüdyomuzda yine çok kıymetli hocamız Doktor Yusuf Kaya var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Mert. Sünnet-i seniyye gibi hayatın her alanını kuşatan bir hakikati konuşmak büyük bir bahtiyarlık.
Hocam, Bediüzzaman bu lemada sünnete uymanın bazen 100 şehit sevabı kadar kıymetli olabileceğini söylüyor. Bu nasıl anlaşılmalı?
Bu çok çarpıcı bir ifade. Peygamber Efendimizin bu hadisini yorumlayan Bediüzzaman konuyu çok güzel açıklıyor ki, özellikle fesad-ı ümmet, yani ümmetin bozulduğu, bidatların yaygınlaştığı dönemlerde küçük bir sünneti bile yaşatmak çok büyük bir sevap kazandırır. Çünkü o sünnet, karanlıklar içinde bir nur gibi parlar ve istikameti gösterir. Adeta karanlık bir ormanda pusula gibi.
Yani sadece ibadetlerde değil, yemek, yatmak gibi günlük işlerimizde bile sünneti düşünmek bizi sevaplı kılar mı?
Evet, işin sırrı da burada zaten. Bediüzzaman diyor ki sünnete niyetle yapılan fıtri ameller ibadet olur. Mesela su içerken peygamberin böyle yapardı diye içersen bu artık sadece bir içme eylemi değil, sevaplı bir ibadettir. Böylece insanın bütün ömrü ibadetle dolar.
Bu çok dönüştürücü bir bakış. Peki hocam, sünnetin ruhi faydaları nedir? Yani sadece davranışsal mı yoksa kalbi bir etkisi de var mı?
Muhteşem bir soru Mert. Bediüzzaman küçük sünnetlerin bile insana manevi anlamda büyük rehberlik ettiğini vurguluyor. Sünnet insana bir hafiflik verir, tazikat kalkar, kalp vesveseden kurtulur. Çünkü peygamberin izinden gitmek doğrudan Allah'ın rızasına götürür.
Peki hocam, sünnet Allah sevgisiyle nasıl ilişkilidir?
İn kuntum tuhibbunallâhe fettebiûni yuhbibkumullahu ayeti bu ilişkinin anahtarıdır. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Yani Allah'ı sevmenin yegane ispatı peygambere uymaktır. Onun ahlakı Kur'an ahlakıdır. Ona uymak Allah'ın marziyatına uymaktır.
Sünnetin üç mertebesi olduğundan bahsediyor Bediüzzaman. Kısaca özetleyebilir misiniz?
Elbette. 1. Farz ve vacip olan sünnetler bunlara uymak zorunludur. 2. Nafile sünnetler büyük sevaplar kazandırır, terkinde günah yoktur. 3. Adet ve ahlaki sünnetler. Fıtri ve içtimai davranışlarda peygamberin yolunu taklit etmektir. Bunlar da ibadet derecesine ulaşabilir.
Son olarak sünnetin edep boyutuna değinmeden geçmeyelim hocam.
Kesinlikle. Sünnet, baştan sona edeptir. Rabbim beni edeplendirdi ve edebimi güzel yaptı diyen bir peygamberin her hali bir terbiyedir. Sünnet terk edilirse edep terk edilir. Bu da insanı hasaretli bir edepsizliğe götürür. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın isimleri güzelliği ve hikmeti gerektirir. Sünnet de bu güzelliğin ve hikmetin fiili tefsiridir.